Herkese merhabalar. Kıymalı çarkıfelek çörek hazırlıyoruz. İlk önce hamurunu hazırlıyorum. Hamuru için tuz ve un hariç koyup karıştırıyorum. Bir miktar un üzerine tuz ilave ediyorum ve yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Hamurun üzerine örtüp mayalandırıyorum. İç harcı için olan malzemeleri de güzelce yoğurup karıştırıyorum. Patates ve soğanı mutlaka suyunu sıkalım, rendelenmiş olarak kullanıyoruz. Mayalanan hamurun havasını aldıktan sonra tekrar toparlayıp merdane yardımıyla açıyorum. Üzerine gördüğünüz gibi kıymalı harcı koyup rulo yapıp kapatıyorum. İki parmak genişliğinde dilimlere kesiyorum. Altına ve üzerine un serpip arzu ederseniz merdane veya eliniz ile bastırarak açabilirsiniz. Tavaya bol yağ koyup ısıttıktan sonra çöreği koyuyorum ve kızgın yağda orta ateşte kızartarak pişiriyorum. Altını üzerini orta ateşte pişirirseniz kesinlikle çiğ kalmayacaktır.